Merhaba arkadaşlar, Yazılım Günlükleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz evet, HTML ve CSS. HTML ve CSS'te kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bugün geçen dersimizde CSS ile çapa komutlarını nasıl şekillendirebileceğimizi öğrenmiştik. Bu dersimizde de tablo komutlarını, tabloyu nasıl renklendirebileceğimizi, şekillendirebileceğimizi CSS ile öğreneceğiz. Hemen Notepad++ programımızı açtık. Editörümüzü açtık. Düzenleyicimizi açtık. Hemen body kısmına bir tablo oluşturmaya başlayalım. Hemen table dedik ve table etiketini kapatalım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi tablo etiketleri arasına kullanacağımız etiket neydi arkadaşlar? TR ve TD etiketleri. TR etiketi satır demekti. TR. TD etiketi de sütun demekti. Şimdi hemen şöyle bir başlayalım. TR etiketini açtık. TR etiketini kapatalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir boşluk bırakıp hemen TD etiketlerini yazmaya başlayalım. Birinci satırımız TD, Ali, Veli, ondan sonra TD, ondan sonra tekrar TD etiketi, ondan sonra Veli, Mustafa, ondan sonra şöyle silelim. Mehmet. Şimdi bunu bir kopyalayalım. Şöyle. Bunu kopyala. Hemen CTRL V ile hemen 4 satırdan ve 4 sütundan oluşan tablo oluşturduk. Hemen bunu kaydedelim. Yeniden yüklediğimizde tablomuz oluştu. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen bunlara bir çerçeve kenarlık ekleyelim. Border eşittir 2 olsun. Save edelim. Yeniden yüklediğimizde çerçevemiz ve kenarlığımız meydana çıktı. Biraz daha sütunların, hücrelerin arasındaki mesafeyi açmak için cell spacing Cell spacing etiketini kullanalım. Bunu 3 yapalım. Yazılarla sütunlar arasındaki mesafeyi de açmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Cell padding kullanıyorduk. Cell padding de eşittir. Bu da 3 olsun. Ve bunu kaydedelim. Yeniden yüklediğimizde evet, tablomuzu oluşturduk. Şimdi arkadaşlar hemen üst kısma gelip stil kısmından etiketlerimizi ya daha doğrusu tablomuzu düzenlemeye başlayalım arkadaşlar. Tablomuzu düzenlemek için hemen şöyle öncelikle table dedik. Hemen süslü parantezimizi açalım. Daha sonra background, yani background dedik. Background'ın rengini mavi yapalım. Noktalı virgülümüzü yerleştirelim. Daha sonra border'ını da, yani kenarlarını da, border'ını da 2 piksel yapalım. Ya da şöyle hemen bunu bir kaydedelim. Sonucumuzu bir görelim. Hemen süslü parantezimizi kapattık. Yeniden yüklediğimizde kenarlığımız, daha doğrusu background'umuz blue oldu, yani mavi oldu arkadaşlar. Hemen border, yani kenarlıklarını düzenleyelim. Border 2 nokta üst üste 2 piksel olsun veya 3 piksel olsun. 3 px noktalı virgülümüzü yerleştirelim. Kaydedelim. Yeniden yüklediğimizde kenarlığımız 2 piksel oldu. Daha sonra border'ın içerisine yine devam edersek solid olsun. Ne demekti arkadaşlar? Düz çizgi demekti. Kenarlığımız düz çizgi olsun ve rengi de red, yani kırmızı olsun. Kaydedelim. Yeniden yüklediğimizde evet şöyle bir tablo elde etmiş olduk arkadaşlar. İstersek TR kısmını düzenleyebiliriz. İstersek TD kısmını düzenleyebiliriz. Hemen şöyle bir satır daha boşluk bırakalım. TR kısmını düzenleyelim. Renklendirelim. Font stili italik olsun. Yani font tire. İstediğimiz gibi düzenleyebiliriz arkadaşlar. Hangi etiketleri biliyorsak istediğimiz şekilde tablomuzu istediğimiz boyutlarda istediğimiz renkte düzenleyebiliriz arkadaşlar. Zaten öğrendiğimiz etiketler tablomuzu yeterince renklendirmek için kullanılabilir. Font stilini italik yapalım.
Noktalı virgülümüzü yerleştirelim. Süslü parantezimizi kapatalım. Buradan kaydet diyelim. Şöyle yazımız çok belli olmasa da yazımız italik oldu. Daha sonra ne yapabiliriz? Font weight yapabiliriz. Yazımız görünmediği için bunu kalın yapabiliriz. Font weight iki nokta üst üste bold yapalım. Noktalı virgülümüzü yerleştirelim. Font weight dedik. Yazımız biraz daha görünür hale geldi. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Başka ne yapabiliriz? Background color, yani şu satırların, yani TR neydi arkadaşlar? Satırların, sütunların her birinin rengini değiştirebiliriz. Tek bir renk yapabiliriz istersek. Background color tire color dedik. İki nokta üst üste ne olsun? Bu da yellow, yani sarı olsun. Noktalı virgülümüzü yerleştirelim. Yeniden yüklediğimizde şöyle gördüğünüz gibi alt tarafı kenarlığımızın rengi kırmızı oldu. Şu anda yazımız da zaten görünür bir hale geldi. Şöyle gördüğünüz gibi zaten istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. İsterseniz background'unuzu şöyle image dosyası da yapabilirsiniz. Image iki nokta üst üste ne yapıyorduk? Hemen URL'sini ekliyorduk. 2.png dedik. Parantezimizi kapattık. Noktalı virgülümüzü koyduk arkadaşlar. Yeniden yüklediğimizde şu an belli olmasa da arkada aslında benim daha önce yerleştirmiş olduğum mavi bir resim var. Hatta şöyle 2.png diyelim. Şunu table'ın arka plan rengini orange yapalım. Yani portakal rengi. Yeniden yüklediğimizde resmimizin zaten mavi renkte olduğunu söylemiştik. Hemen bunu yeniden blue yapalım. Daha sonra şu resmi silelim. Color diyelim. Neydi? Yellow. Yellow yani sarı. Dedik, kaydedelim. Yeniden yükleyelim. Evet, istersek TD kısmını da düzenleyebiliriz arkadaşlar. İstediğimiz gibi TD kısmını düzenleyebiliriz. Şurada bir yanlışlık olmuş. Hemen bunu bir düzeltelim.
Süslü parantezini yerleştirelim. Ne dedik? TD kısmını da düzenleyebiliriz. Şöyle bir satır daha boşluk bırakalım. TD dedik, boşluk. Süslü parantezimizi açtık. Border dedik. <clears throat> TD kısmında zaten sütunlarımız arkadaşlar. Satırlarımız, sütunlarımız. Satırlarımız. Evet, şuradaki satırlarımız arkadaşlar. Border dedik. Yani çerçevesi. Ne olsun? 5 piksel olsun. Ya da 10 piksel olsun. Şöyle bayağı bir görünür olsun. 10 piksel. Kenarlıklarda dashed, yani kesik çizgilerden oluşsun. Rengi de red, yani kırmızı olsun arkadaşlar dedikten sonra parantezimizi kapatalım. Burayı yeniden yüklediğimizde şöyle bir tablo elde etmiş olduk. Evet arkadaşlar, Yazılım Günlükleri YouTube kanalının bugünkü videosunda şöyle kısaca tekrarlayacak olursak CSS ile oluşturmuş olduğumuz, daha önce HTML ile oluşturduğumuz tablolarımızı renklendirebiliriz. Arka plana resim ekleyebiliriz. Kenarlıklarını farklı renklerde CSS ile nasıl yapabileceğimizi öğrendik. Etkilemek istediğimiz alanı zaten bildiğiniz gibi CSS'te yazmanız yeterli. Table kısmını değiştirebilirsiniz. TR ve TD kısmını istediğiniz şekilde kendi zevkinize göre veya kendi ihtiyaçlarınıza göre değiştirebileceğinizi gördük. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Eğer bu videonun sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve bizi desteklemek için Yazılım Günlükleri YouTube kanalına abone olursanız çok çok sevinirim.